Memurlar Haber kanalından hepinize iyi bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün yirmi Aralık iki bin yirmi. Bugün eklediğimiz bu ikinci video oldu arkadaşlar. Birinci video neydi onu hemen size hatırlatayım. Asgari ücret davasında yüzdelik davasıyla alakalı işçilerin lehine bir karar geldi arkadaşlar. Onu videolaştırdık. O videoyu muhakkak izleyin. Çünkü her işçinin yaklaşık kamudan, devletten dokuz bin küsür liralık alacağı var arkadaşlar. Bu asgari ücretle alakalı. O videoyu izlemenizi öneriyorum. Hatta bu videonun sonuna onu ekleyeceğim. Muhakkak izleyin. Çok önemli bir karar diyorum. Tediye alacakları, e, asgari ücret farklarıyla alakalı alacaklar, ikramiye alacakları hepsi bir araya gelince işçiler bayağı bir para alacak arkadaşlar. Dediğim gibi o videoyu bu videonun sonuna ekleyeceğim. Muhakkak izleyin. Gel gelelim buna. Sağlık Bakanlığı tüm personeline önemli meslek hastalığı duyurusu geldi arkadaşlar. Meslek hastalığı neydi? Ee, geçen hafta Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı arkadaşlar. Covid on dokuzdan ölen sağlık personeli artık meslek hastalığı sayılacak ve meslek hastalığından vefa, vefat eden kişilerin aileleri ücretsiz kamuda işe yerleştirilecek. Ölene kadar maaş bağlanacak. E, bunlar tabii Erdoğan açıklamaları arkadaşlar. Ayrıca konut kredisi faizsiz bir şekilde bu arkadaşlara verilecek. Çok önemli bir e, detaylar içeriyor. O yüzden bu resmi belgeleri sizlere sunmak istedik. Sağlık Bakanlığı'ndan geldi bu resmi belgeler. Hemen detaylara geçeyim arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı tüm personeline önemli meslek hastalığı duyurusu geldi. Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü beş bin beş yüz on sayılı kanunun on dördüncü maddesi hükümleri doğrultusunda Covid on dokuz tanısı ile tedavi alıp tedavi sonucu Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından malul olduğuna karar verilenler ile hayatını kaybedenlerin kendilerinin veya yakınlarının başvurularına istinaden meslek hastalığı veya vazife, vazife malulü hükümlerinden yararlanmaları için gereken kuralları seksen bir ile genelge ile bildirdi. Ekranda gördüğünüz bu resmi yazıyı şimdi sizlere sunacağım. Önemli bir yazı, tüm sağlık personeli bu yazıyı okusun arkadaşlar. Ayrıca bu yazıyı videonun altına link olarak ekledim. Direkt tıklayıp da ulaşabilirsiniz ama yazıyı bir de benden dinlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü beş bin beş yüz on sayılı kanunun on dördüncü maddesi hükümleri doğrultusunda Covid on dokuz tanısı ile tedavi alıp tedavi sonucu Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından malul olduğuna karar verilenler ile hayatını kaybedenlerin kendilerinin veya yakınlarının başvurularına istinaden meslek hastalığı veya vazife malulü hükümlerinden yararlanmaları için gereken kuralları seksen bir ile genelge ile bildirdi arkadaşlar. Biz de bu genelgeyi sizlere sunuyoruz. Evet. Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından konu Covid on dokuz nedeniyle vazife malulü hakkında yazı.
Memurlar Haber nokta com web sitesinin özel haberidir bu arkadaşlar. Bilindiği dağıtım yerlerine bilindiği üzere otuz beş iki bin altı tarihli beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun on dördüncü maddesinde meslek hastalığı sigortalının çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları yüzünden uğradığı geçici veya nitelikli hastalık bedensel veya ruhsal engellilik halleridir hükmüne kırk yedinci maddenin birinci fıkrasında ise bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren ilk defa dördüncü maddenin birinci fıkrasının C bendi kapsamında sigortalı olanlar için aşağıdaki hallerde vazife malulüğü hükümleri uygulanır. yirmi beşinci maddede belirtilen malüllük sigortalıların vazifelerini yaptıkları sırada veya vazifeleri dışında idarelerince görevlendirildikleri herhangi bir kamu idaresine ait başka işleri yaparken bu işlerden veya kurumların menfaatini korumak maksadıyla bir iş yaparken ya da idarelerince sağlanan bir taşıtla işe geliş, işten dönüşü sırasında veya iş yerinde meydana gelen kazadan doğmuş olursa buna vazife malulüğü veya bunlara uğrayanlara da vazife malulüğü denir hükmüne yer verilmiştir. Bu kapsamda çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı ortaya çıkan meslekte kazanma veya çalışma gücü kayıpları ile vefat hallerinde sigortalılar illiyet bağının kurulması şartıyla meslek hastalığı ile vazife malulüğü kapsamındaki sosyal güvenlik haklarından yararlandırılabilmektedirler. Sağlık çalışanlarından görevini yapmaktayken görevlerinin çeşitli sebep ve tesiriyle covid on dokuz tanısı ile tedavi olup tedavi sonucu Sosyal Güvenlik Kurumu S G K Sağlık Kurulunca malul olduğuna karar verilenler ile hayatını kaybedenlerin kendilerinin veya yakınlarının başvurularına istinaden beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun on dördüncü ve kırk yedinci maddelerine göre meslek hastalığı veya vazife malulü hükümlerinden yararlandırılmaları söz konusu olabilecektir. Bu itibarla covid on dokuz tanısı alıp rahatsızlanan veya hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının meslek hastalığı ile vazife malulüğü hükümleri kapsamına alınma ve ilgili mevzuat ile sağlanan haklardan yararlandırılma talebinde bulunmaları durumunda. Evet. bir. Başvuru için ek birde yer alan form açıklamalarda belirtildiği üzere eksiksiz olarak doldurulup ilgili birim amiri, il, ilçe sağlık müdürlüğü, başhekim ve sonrasında il sağlık müdürü tarafından onaylanacaktır. iki. Bakanlığımıza bağlı kurum ve kuruluşlarda istihdam şekli altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dördüncü maddesinin birinci fıkrasının A bendi kapsamında görev yapan memurlara ilişkin onaylanmış başvuruları İl Sağlık Müdürlüklerimizce alınıp bakanlığımıza gönderilecek ve söz konusu başvurular bakanlığımız aracılığı ile Sosyal Güvenlik Kurumu'na gönderilecektir. üç.
Bakanlığımıza bağlı kurum ve kuruluşlarda istihdam şekli olarak altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dördüncü maddesinin birinci fıkrasının A bendi kapsamında görev yapan memurlar dışında görev yapan değişik statülerdeki diğer çalışanlara ilişkin onaylanmış başvurular İl Sağlık Müdürlükleri aracılığı ile Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüklerine gönderilecektir. Devam ediyor arkadaşlar yazı. Tekrar ediyorum, bu haber memurlar haber nokta com web sitesinin özel haberidir arkadaşlar. Üniversitelere bağlı sağlık kurum ve kuruluşlarında çalışanların başvuruları üniversiteleri tarafından alındıktan sonra ilgisine göre Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'na veya ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüklerine yine üniversiteleri tarafından gönderilecektir. Özel sağlık kurum ve kuruluşlarında görev yapan sağlık çalışanlarına ilişkin onaylanmış başvurular özel sağlık kurum ve kuruluşları tarafından alındıktan sonra ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüklerine yapılacaktır. Covid on dokuz nedeniyle meslek hastalığı veya vazife malulüne ilişkin tüm iş ve işlemlerin ivedi şekilde yürütülmesi için merkez ve taşra ile ilgili hizmet birimlerimizce gereken tüm tedbirlerin alınması, ayrıca yukarıda belirtilen başvuruların nasıl yapılacağına ilişkin bilgilendirilmenin İl Sağlık Müdürlüklerince üniversite ve özel dahil tüm sağlık kurum ve kuruluşlarına tebliğ konusunda bilgili ve gereğinizi önemli rica ederim. seksen bir İl Valiliğine, İl Sağlık Müdürlüğüne ve Profesör Doktor Selahattin Aydın Bakan adına Bakan Yardımcısı. Resmi yazı bu şekilde arkadaşlar. Bu yazı neden önemli arkadaşlar? Tekrardan söyleyeyim. Vazife malulü olanlar covid on dokuz nedeniyle veya e, bu hastalıktan e, maalesef ölenler akrabaları devlette ücretsiz, yani ücretsiz derken e, sınava tabi tutulmadan e, bir kişi devlette işe alınıyor. Ayrıca ölenlerin yakınlarına, eşine, çocuklarına maaş bağlanıyor. Ayrıca yani ben Erdoğan açıklamalarına istinaden söylüyorum arkadaşlar bunu. Ayrıca ücretsiz, faizsiz e, konut kredisi devlet veriyor. Benim bildiğim üç madde bu. Diğer maddeleri şu anlık bilmiyorum ama benim bildiğim üç madde bunlar arkadaşlar. Yani yararlandırılacakları maddelerden üçü bu. Diğerleri de vardır muhakkak. Benim bildiklerim bu yönde. Şu anlık bu videoyu yaptığım yirmi Aralık iki bin yirmi tarihinde. Bu resmi belgelere videonun altına link ekledim. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz diyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. YouTube'da bu tarz haberler üreten, geyik, gırgır şamata üretmeyen, özel haberler üreten tek kanalız diyorum. Her gün anı anına haber üreten başka bir kanal yok arkadaşlar. Evet. Ekranda gördüğünüz iki videoyu izlemenizi öneriyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa videonun altında bekliyorum. Videonun altında elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.